Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte sıfırdan hesap dizme serisinin 8. bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar. Bu bölümdeki konumuz 7000 zula altınla hesap dizilir mi? 7000 zula altınla nasıl bir şey yapılabilir? 7000 zula altınıyla oyun içinde silah ya da vesaire alabilir misiniz? Hep bunları konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsedeyim. ZA ile silah almak çok mantıklı değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hiçbir şekilde mantıklı değil. ZA ile ya deste alabilirsiniz ya da kasa alabilirsiniz. Şöyle bunu da göstereceğim. Markete gireceğiz arkadaşlar. Şimdi iki tane set alacağım. Ve bu iki sette de hesabı <coughs> dizmeye çalışacağım. Bu arada hastayım, kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın burada Mart fırsat sandığı diyor gördüğünüz üzere. 3900 YP 5 adet veriyor. Ya da olmadı şu 6900'e 10'ar adet Mart kasası veriyor. Bundan alabilirsiniz. Eğer Mart kasası kafanıza yatmadıysa diyorsanız abi benim hesabımda özelleştirme yok, İşte silahlarımda skin vesaire yok. Onun yerine 2700'e iki tane tümü destansı AUG AP ve bu desteleri bu seti alabilirsiniz arkadaşlar. Konuşamadım, kusura bakmayın. Veyahut da diyorsanız abi ben kasa istiyorum, kasanın içinden çıkacak destelerden istiyorum, belki koleksiyon destesi vesaire çıkabilir diyorsanız da Mart fırsat sandığı alabilirsiniz. Hemen şimdi şundan alalım ve gösterelim. Bu arada bu videoda da şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Instagram'dan bana çok ulaşıyorsunuz. Abi hesabımı dizer misin? Hesabımı dizer misiniz diye. Arkadaşlar ben zaten 1000 abone özel bir hesap dizme videosu yaptım. Belirli bir kitleye ulaşınca, belirli bir aboneye ulaşınca tekrardan hesap dizme videosu yapacağım. Bunu tekrar tekrar yazmanıza gerek yok. Bunu da söyleyeyim. Ben bunu videolarımda da basa basa söyleyeyim. Sadece bir defa hesap dizdim. Bu hesabı da kendim için diziyorum. Yani lütfen hesap dizer misiniz diye yazmayın arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. <clears throat> Şimdi o bak destansı setmiş. Bu güzel bak, destansı set. Avuga direkt kuantum atarsak buradan tek güzel fıstık gibi olur. Şöyle SS'imizi de alalım. Avugumuz şunların da hemen SS'ini alalım. Avugumuzdan açmaya başlayalım. Avuga inşallah bir tane kuantum gelir. Bak Avuk'ta biraz şanssız olduk. Avuga kuantum gelmedi. Şimdi gelecek mi? Bir tane kuantum istiyorum. Kuantum gelmedi ya. Bu biraz kötü oldu. <laughs> Avuga kuantum gelmemesi biraz şanssızlık oldu ama dediğim gibi bu biraz şans işi arkadaşlar. Yedim anacığım. Bu biraz dediğim gibi şans işi. Şimdi tüm destansı AP destesini açalım.
Kızım ne var annem, yeni geldi.
Gördüğünüz gibi AP'de de full lazer verdi. AP'de de full lazer verdi arkadaşlar. Bakalım bir tane kuantum atacak mı? Bak bir tane kuantum attı. Güzel, bir tane kuantum attı. Okeyim. Buna okeyim yani. Bir tane kuantum attı. Şimdi özelleştirmeye girip AP'ye bakalım bir.
Bu arada demin annem geçti, kusura bakmayın gençler, ama annem de canımdır yani. Ben hiçbir zaman annemden de utanmam, bunu da söyleyeyim. Anneler baş tacıdır çünkü. AP bak kuantumumuz yoktu. Güzel AP çıkarttık ama AUK'tan yana çok bir yüzümüz gülmedi. Şimdi kasa kısmına gelecek olursak arkadaşlar, görüyorsunuz ki kasalardan deste çıkma şansı da yüksek. Ama bu kasadan çok sınırsız çıkmaz. Onu söyleyeyim. Deste eğer istiyorsanız Mart ve Süper Mart kasası alabilirsiniz. Aa benim silahımda kuantum yok diyorsanız ya da silahımda skin desen yok diyorsanız tümü destansı desteden de alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle şunu açalım bir. AP mekatronik garanti deste bak güzel. Anlatmak istediğim olay bu. Bu şekilde de AP'nizi dizebilirsiniz. 7 günlük FNFL Pro. FNFL Pro'sunu nasıl ya verme. FNFL Pro verme. Destesini verebilirsin ama kendisini verme. Mekatronik dürbün geldi bak. Güzel. AP'de mekatronik dürbünümüz de geldi. Çok güzel. Hemen bir bakalım. Gerçi küçük dürbünümüz var ama. Bak mekatronik dürbün 2x olmuş. O biraz kötü oldu ama. Sağlık olsun diyelim. Şimdi kasalarımızı açmaya devam edelim. AP mekatronik garantili deste herhalde buga girdi. Bu videoda AP'den çok gidiyoruz. Zehir anahtarlık garantili deste geldi. Bir günlük de gölge geldi. Ya bu kasanın olayı bu arkadaşlar. 7000 Zaya'da hesap dizilebilir. 7000 Zaya'da hesap dizilebilir yani. Rahat bir hesap dizilebilir. Chris Vector'e zehir anahtarlık geldi. O biraz kötü oldu. Bakalım AP ne gelecek bu sefer. Mekatronik susturucu geldi. Deseni vardı. Üst eklentisi vardı. Ön eklentisi vardı. AP full mekatronik yaptık herhalde. Ama kuantum var gerçi de. Şöyle bir bakalım hemen. Slotumuza bakalım. Desenimiz var. Üst eklentimiz var. Ön eklentimiz var. Altta lazerimiz var. Aksesuar yok. Çıkartma mekatronik. Aksesuarda da ay yıldız yaptık mı? Bu şekilde bir AP elde ettik arkadaşlar. 7000 Za'ya böyle muhteşem bir AP'yi elde ettik. Gördüğünüz gibi. Tabi daha bitti mi? Bitmedi. Süper Mart kasalarımız da var. Onları da açalım hemen. Bir günlük Kar 98 geldi. Bir günlük silahımızı çıkarttık. Okey. Bir günlük çelik yelek %10 geldi. Okey. Bir günlük çelik yeleğimizi de çıkarttık. Bu hesapta çünkü sınırsız çelik yelek yoktu. Hemen şundan bir tane daha açalım. Atlantis ön eklenti garantili destek. İdare eder. Sıfırdan bir hesap için güzel. Neon desen garantili destek. Gayet güzel arkadaşlar. 7 günlük AUK A3. Yani 7000 Zula altında bence bana sorarsanız bu şekilde güzel bir hesap dizebilirsiniz. Yani bir haftalık bir şekilde bir hesap dizebilirsiniz setlerden. Hemen şu destelerimizi de açalım.
M468 neon desen güzel. M468'imizde neon desen yoktu herhalde. Ama bakarım emin olmak için. Mekona Atlantis alev değiştirici. Kötü oldu. Şimdi M468'imize bakalım. 7 günlük arkadaşlar AUK A3 çıkmıştı. AUK A3'ümüz 7 günlük oldu. Hatta günü de yokmuş. M468'imiz nerede? İnşallah şey yoktur. Varmış bak. Neon desenimiz varmış M468'imizde ama 7000 Za'ya çok iyi olmasa da bütçeye göre güzel bir hesap dizebilirsiniz arkadaşlar. Zaten şekil A'da da gözüküyor. Sadece bu setler kısmındaki kampanyaları takip edin. Gelen setleri, fiyatları takip ederseniz kendi bütçenize göre güzel de bir hesap dizebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.